Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi altına, gümüşe bir hızlıca bakacağız. Ancak öncelikle yorumlarınız, mesajlarınız için teşekkür ederim. Sağlığımı sormuşsunuz. Biraz zor geçen bir grip atlattım. İğnelerle, serumlarla durumu toparladık diyebilirim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle bir gümüşe bakacağız. Gümüşte hatırlarsanız şu dip bölgede bir yatay bandımız vardı. Bunun kırılması önemli olacak demiştik, 23.67. Bakın burada 23.67'yi kırıp gayet güzel kırılan direnci destek olarak da çalıştırıp yükselişine devam ediyor. Burada ikinci önemli seviyemiz, bakın şu C dalgasının sonrasında yaşanan düşüşte önemli olacak dediğimiz bir direnç bölgemiz vardı. Gene 24.66-24.54 bölgesi. Şu an için bu bölgenin de kırıldığını görüyoruz. Gayet pozitif. Şu an bir ara direnç olan 25.26-25.10'lara takılmış durumda. Ancak burada 24.65'in 24.66'nın kırılmasıyla birlikte bakın şurada bir çanak formasyonu tamamlanmış oldu. Dolayısıyla bunun yüksekliği kadar bir yükseliş bekleriz. Bu da yukarıda geçemediğimiz o 26 doların üstüne atacağımız bir süreci bize gösteriyor olacak. Ancak tabii bu sürekli yükseliş halinde gelmeyebilir, düzeltmeler yaşanabilir. Bunun için de aşağıda 24.40-24.50 sınırımız olacak. 24.40'ın altındaki hareketler bir düzeltme sürecine girdiğimizi gösterir ve minimum 24-24 onlara kadar bu satışlar devam edebilir. Burada düzeltme seviyesi olarak da maksimum aşağıda 23-25, 23-30, 23-40 diyelim buna. Bu bölgeyi takip ediyor olacağız. 23-25 aşağıda kırılmadığı sürece şu son yükselişin düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz deriz. Burada daha kısa vadede trade eden arkadaşlar 24.74'ü de takip edebilirler. Bakın şu son dip bölgesi kırılacak olursa gene bir düzeltme süreci fiyatlanabilir. Bunun da altında gene bakın bu önemli dediğimiz 24 dolarlarda gene bir dip oluşmuş durumda. Bu dipleri de gene takip ederek risk algınıza göre bu diplerin altına stoplarınızı koyarak bu bölgelerde alım yapılabilir. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında da hatırlarsanız bakın şu dip bölgesi gene fiyatlanmıştı ve şu kırılımla birlikte zaten ilk hedefimiz 2146 olacaktı, şu C dalgasının sonlandığı bölge. Şu an için bunun da üstüne atmış durumdayız. Önemli bir bölgeyi de destek olarak çalıştırıyor. Şu yükselişe baktığımız zaman aşağıda 2154-2148 kırıldığı takdirde burada bir düzeltme sürecine girdiğimizi varsayarız. Bu da minimum 2134-2127'lere kadar devam edecektir. Maksimum ise aşağıda 2088-2080 aralığına kadar Satışlar normal karşılanır, düzeltme sınırı içindedir. Ancak 2086 hareketler gördüğümüzde altında durum bozulmuş olacak. Ancak şu an için tepede yatay bir bant içindeyiz. Hatta bakın şurada bir formasyonumuz da var. Şurada bir üçgen oluşmuş durumda. Aynı zamanda tabii buna sırf bu üçgen olarak bakmayacağız. Şurada bir de bunun direği var. Dolayısıyla burada bir flama formasyonu da oluşmuş olabilir. Bu tarz bir kırılım görecek olursak burada şu direk yüksekliği kadar bir yükseliş bekleriz. Bu da 2350'lerdi yanlış hatırlamıyorsam yukarıda, evet 2350'lere kadar yükselişlerin devamı anlamına gelir. Ancak tabii bu formasyonda şu uyarıyı da yapmam lazım. Bu üçgen kırıldığında şu alanda bir fake hareket de yaşanabilir. Yani 2195 geçilmediği sürece burada bir çift tepe ihtimali de gündemde olacak. O nedenle bu tarz bir formasyon fiyatlanmak istiyorsa 2195 geçildiğinde alıcı olmak çok daha güvenli olacaktır. Bu bölgede yapacağınız alımların da stopu mutlaka aşağıda 2148'in altında olmalı. Çünkü bu desteğin kırılması ile birlikte de gene bir düzeltme süreci yaşanabilir. Buradan platine geçelim. Platin ve paladyumda özellikle hatırlarsanız bir önceki analizde altında yüklü miktarlarda satış yaptığımı ve gümüş, platin, paladyuma geçtiğimden bahsetmiştim. Halen daha bakın dip bölgelerde devam ediyoruz. Güzel alımlar geldi o analizden sonra fakat yeterli değil henüz. Burada platinden baktığımız zaman aşağıda 915-910 desteği önemli olacak. Bu bölge kırıldığı takdirde burada satışların derinleştiği, düzeltmenin derinleştiği bir süreç takip edilebilir. 896-892 bölgesine kadar olan satışlar düzeltme sınırı içinde kalacaktır. Ancak burada 890'ın da artık altına iniyorsa gene görünümün bozulduğu bir süreç yaşanır. Kısa vadeli bakanlar içinse aşağıda 924-925 bölgesini takip etmelerini tavsiye ederim. Şu destek bölgesinin kırılmaması gerekiyor. Yukarıda da takip etmemiz gereken önemli direnç bölgesi, bakın şu son düşüşün %61.8 seviyesinin geçtiği 962-955 bölgesi olacak. 962 üstündeki hareketler tepkiden daha güçlü alımların geldiğini bize gösterir ve tekrar 1020'lere doğru bir hareket alacağız ve bakın burada devasal da bir çanak tamamlanmış olacak. 1020'lerin geçilmesiyle birlikte şu yükseklik kadar bir yükseliş beklenir. Ancak şu an için sizi fazla bir umuda sevk etmek istemiyorum. Öncelikle yukarıda 962-955 direncimiz geçiliyor mu bunu takip ediyor olacağız. Buradan paladyuma geçecek olursak bakın paladyumda da bir ters omuz baş omuz formasyondan bahsetmiştik. Yukarıda 997 geçildiği takdirde Şu yükseklik kadar bir yükseliş gelir demiştik ve şu an için bakın gene önemli olan şu düşüşün %61.8 seviyesinin geçtiği 1103-1080 bölgesi fiyatlanıyor. Burada 1103 üstünde kalıcı olduğu takdirde şu son düşüşün tepkisinden daha güçlü alımların geldiğini söyleyeceğimiz bir süreç yaşanır ve 1253'lere kadar gene bir yükseliş bekleriz. Bu tarz bir yükseliş gelecek olursa da bakın gene burada da bir çanak formasyonu tamamlanmış olacak. Ancak tabii şu an için bunları planlamak için erken. Biz öncelikle bir 1103'ün üstüne atıyor muyuz? Bunu takip ediyor olacağız. Aşağıda da destek olarak gene 997 hatta 980'lerin altına gelmediği sürece bu görünüm bozulmayacaktır ve yön yukarı diyebileceğiz. Evet, emtialardan da bugünlük bu kadar diyelim. Hafta sonu haftalık grafiklerden bir tek tek bakmak istiyorum emtialara. Orta uzun vadeli hedeflerimizi tekrar bir hatırlatmak isterim. Özellikle altında çok önemli bir kırılım geldi. Haftalık grafiklerden de hedefleri belirlemek oldukça önemli olacak önümüzdeki süreçte. Evet, tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.